Merhumenin ruhuna hediye olmak üzere bir dahi buyurun.
12 Aralık 2022 İsmail Ağa cemaatimizin
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Son nefeste nasip olması ve amel defterlerimize serlevha olmak üzere buyurun.
İstanbul Fatih'teki İsmail Ağa Camii İmam Hatibi Salih Topçu hocamızın
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
anneciğinin cenaze merasimindeyiz.
Hüsnü şehadetiyle yaşayıp bunun ile huzuruna çıkmayı Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin.
Rize Sahil Camii'nde. Allah gani gani rahmet eylesin.
Şu sonradan gelen cemaatimize bir yer açalım, müsaade edelim.
Sabırlar ihsan eylesin.
Vakit çok dardır. Akşam ile ikindinin arası çok yakındır. Bir an önce namaza geçebilmemiz için yol verelim, cemaatimiz geçsin.
Rize Merkez Sahil Camii'nden Salih Topçu Hocam Efendi'nin anneciğini ahirete yolcu yapmak üzere cenaze namazı hazırlığı yapılıyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Başta Salih hocamız olmak üzere ailesine, yakınlarına, sevenlerine sabırlar ihsan eylesin. Yerini mekanını cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah.
Hiç ummadığınız bir anda yakın çizgi kapınızı çalıverir. İşte bugün sıhhatliyken kendi vazifelerini Allah'a ve kullarına dair sorumluluklarını yerine getirebilirken hiç beklemediği bir anda ecelle karşılaşmış bir annemizin cenazesi için buradayız. Ama onun çizdiği